Devam ediyoruz. Emekli işçi çalıştıran işverene yüzde beşlik bir sosyal güvenlik destek primi sağlanıyordu. Fakat vergi paketinde bu destek primi yok, kaldırılıyor. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler de e, geçen hafta kamuoyuna yaptığı açıklamada bu e, maddeyi paylaşmıştı. Artık yüzde beşlik sosyal güvenlik destek primi alamayacak E Y T'li çalıştıran, emekli işçi çalıştıran e, esnaf. İşte bu uygulamaya TESK Başkanı Palandöken'den, Bendevi Palandöken'den tepki var. Esnaf usta bulamaz diyor.
Sosyal güvenlik destek primi emekliler için verilen yüzde beşte e, kaldırılmak isteniyor. E, dolayısıyla tabii hem e, yanında çalıştıracak yetişmiş eleman, kalfa, usta emekli olduktan sonra da işi bilen insanlar olarak mutlak ve mutlak istihdam ediyorlardı. Ancak şimdi tabii e, bu iş yerlerinde hele hele sanayilerde bu tür değerli ustaların e, bu destek priminden de işveren olarak yararlanılıyordu. E şimdi böyle olmayınca hal e, sıkıntıya girecek. Usta kalfa bulamayacak e, veyahut işte emekli ettikten sonra çalıştırmasının bir avantajı da olmayacak. Bunun için yapılması gereken şey e, bu desteğin yüzde beşlik desteğin esnaf için e, mutlaka uygulanmasının gerekliliğini vurgulamak istiyoruz. Bu arada biliyorsunuz artan enflasyon rakamları tefe tüfenin de dengesini bozdu. İş yeri kiraları malum. E, ayrıyeten iş yeri kirası hem artacak enflasyon nedeniyle hem de iş yeri kiralarındaki kira stopajı artacak. Bu kira stopajı da bilindiği üzere e, çifte vergilendirme gibi zaten iş yerinin mal sahibi bu vergisini ödüyor. Ama e, bu haliyle şimdi hem mal sahibi hem de devam eden yüzde yirmilik kira stopajını da e, içeride müstecir olarak çalışan esnaf yatırıyor. Bu da ayrı büyük. En azından bu yüksek kiralar içerisinde bu yüzde yirmilik payın e, en azından e, işletmecilerden alınması doğru ve haklı değil. Bunun için bunun da kaldırılması lazım. Yani ekonomik tedbirler olarak yapılan çalışmalar enflasyonun yükselmesini e, önlemeye katkı koyacak. Çünkü işletmeler çalışamasa, e, bunların vergilerini, sigortalarını, e, iş yeri kiralarını kazanamasa bu sefer bunlar da kapanacak. Yani o zaman e, orta e, gelir grubundaki hem çalışan hem esnaf mağdur olacak. Bunu tekrar gözden geçirilmesi lazım. Esnafa bir soluk aldıracak, mutlak böyle bir nefes aldıracak e, sisteme e, mutlaka e, ihtiyaç var.
Türkiye Ticaret Ekosistemi raporu sonuçları açıklandı. Rapora göre iki bin yirmi üç yılında Türkiye'de yüzde yüz otuz iki büyüme gösteren e-ticaret satış hacmi bin sekiz yüz elli beş milyar liraya ulaştı. altı milyar adede yakın e-ticaret işlemi gerçekleşti.
E-ticaret e, dünyada aslında büyümeye devam ediyor. Hızını kesmeden büyüyor. Türkiye'de de aynı şey geçerli. Dünyada e, özellikle gelişmiş ülkelerde yüzde on on üç bandında e, gayri safi yurt içi hasıladan pay alır düzeye gelmiş durumda. Türkiye'de de son birkaç senede hızlı büyümeleri gördük. Son senede bir nokta yedi puan artışla aslında yüzde altı nokta sekizine geldi e, gayri safi yurt içi hasılanın e-ticaret hacmimiz. Bu tabii bizim için çok önemli ve umut verici bir gösterge. Çünkü hem Türkiye'nin büyüme potansiyeli olduğunu gösteriyor, hem de artık inorganik bir şekilde hız, e, bu büyümenin de sürdürülebilir bir şekilde devam ettiğini de gösteriyor. Ee, iyzico olarak aslında biraz önce de bahsettiğim gibi biz tamamen e, KOBİ'lerin yol arkadaşı olmak, tüketicilerin alışveriş dünyasını kolaylaştırmak yolunda ilerliyoruz. E, iki bin yirmi üç senesi bizim için de e, pozitif anlamda geçti. Yaklaşık yüz yirmi bin e, adedin üstünde üye iş yerine ulaşmış durumdayız. yüz otuz milyarın üzerinde bir işlem hacmi geçirdik ve altı milyon tüketiciyi de e, dijital cüzdanımızı e, kullanır hale getirdik. Dolayısıyla bizim için iyi bir sene oldu diyebilirim. Dünyaya baktığımızda aslında bu alternatif ödeme çözümleri dediğimiz çözümler daha fazla kullanılır düzeyde. Ee, küresel anlamda e, yapılan e-ticaret alışverişlerinin yaklaşık yüzde altmış üçü aslında iki bin yirmi üçte e, bu e, işte şimdi al sonra öde, ön ödemeli kartlar veya kripto ödemeler gibi ödeme çözümleri üzerinden geçti. E, Türkiye'de tabii biz bu seviyelerde değiliz henüz. Yani daha yeni yeni e, dijital cüzdanlar veya alternatif ödeme yöntemleri keşfediliyor. Ama bu sene yap-, yaptığımız e, raporda gördüğümüz e, artık iyzico ile öde çözümünün yüzde onluk bir e, işlem adedi payı yüzde on beşlikte bir işlem hacmi payına gelmiş olduğunu gördük. Bu da bizim için heyecan verici çünkü artık tüketicilerin de, de bir farkındalık olduğunu, bu ödeme çözümlerinin kendileri için bir değer yarattığını görür hale e, gelmişler. E, gelecekte de bunun aslında artarak devam edeceğini bekliyoruz. Çünkü hem ödeme çeşitliliği hem güvenli alışveriş nosyonlarında kendilerine değer yarattıklarını görüyorlar. Bir de tabii Türkiye'de genç bir nüfus var. Onlar da teknolojiye adapte olmakta çok e, hızlı ilerliyorlar. Onun da etkisi olacaktır.
Türkiye'nin tatil bölgelerinde ta- tatil yapmak çok pahalı. İnsanlar da Yunan adalarına gidiyorlar. Kapıda vize uygulaması da başlayınca ama turizmciler, Bodrum'daki, Çeşme'deki turizmciler bu tip haberlere tepkililer. Tatil yapmak Türkiye'de pahalı değil onlara göre. E, ve tepkilerini Marmaris Ticaret Odası Başkanı Mutlu Ayhan da e, konuyla ilgili açıklama yaptı. Turizmcilerin keyfi olarak fiyat arttırdığı, fırsatçılık yaptığı konuları tamamen gerçek dışıdır ve gün turizmciye sahip çıkma günüdür diye ekledi.
Son günlerde bazı e, haberlerde ve bazı sosyal medya paylaşımlarında Yunanistan'ın e, Türkiye'den daha ucuz olduğuyla alakalı bazı haberlere hepimiz şahit oluyoruz. Tabii bununla alakalı öncelikle belirtmemiz gereken konu fiyatları e, turizmcinin kendisinin keyfi olarak belirlediği değil, e, maliyetlerin belirlediği hususu. Buna biraz örnek vermek gerekirse geçtiğimiz yılla kıyasladığımızda Haziran iki bin yirmi üçten bu yana baktığımızda asgari ücrete yüzde yüz oranında bir zam yapıldı. Yine tüpte yüzde kırk bir, yağda, ayçiçek yağında yüzde kırk iki, et fiyatlarında yüzde elli sekiz, tavukta yüzde yetmiş yedi, akaryakıtta yüzde yetmiş yedi ve alkollü içeceklerde de yüzde altmış iki oranında bir zam geldi. Tabii bu süreçte döviz kurundaki artış Euro'da yüzde yirmi dört olarak gerçekleşti. Şimdi buradaki sıkıntı enflasyon ve döviz kuru arasındaki artış oranının arasındaki makas. Bu nedenle gerek Türk'ün gerekse de yabancı misafirin alım gücü maalesef düşmüş durumda. Yani burada turizmcinin keyfi olarak fiyat arttırdığı, işte fırsatçılık yaptığı konuları tamamen gerçek dışı.
Sezon nasıl gidiyor şu anda Marmaris'te?
Sezon geçtiğimiz yıla oranla yine kıyasladığımızda Haziran ayı sonu itibariyle geçtiğimiz yıl Dalaman Havalimanı dış hatlara inen yolcu sayısı toplam altı yüz sekiz bin iken bu sene altı yüz seksen bin olarak gerçekleşmiş. Yine İngiltere pazarına baktığımızda geçtiğimiz yıl dört yüz on bin olan rakam bu yıl dört yüz elli dört bin olarak gerçekleşmiş. Yani dış pazarda yüzde onluk bir artıştan bahsetmek mümkün. Ancak e, maalesef iç pazarda beklentimizin oldukça e, altında seyrediyor. Bu da tamamen e, alım gücüyle e, alakalı bir durum. E, ama Marmaris e, özelinde diğer yerlerle kıyasladığımızda nispeten e, daha dolu olduğumuzu söylemek mümkün. E, ben buradan tüm Türk halkına da sesleniyorum. E, turizmci bu dönemde sahip çıkılmayı bekliyor. Ekonomik koşullar e, malum, ancak burada diğer e, ülkelerle ve yerlerle, destinasyonlarla e, kıyaslamaktansa özellikle son günlerde biliyorsunuz İspanya'da turist karşıtı e, eylemler söz konusu. Bunun bir e, fırsata dönüşmesi, yine bazı Avrupa Birliği'ne bağlı ülkelerde vize kısıtlamaları e, söz konusu, randevu kısıtlamaları söz konusu. Özellikle e, vize başvurularında red oranları neredeyse e, yüzde ellilere vardı. E, bu dönemde Türk turizmci sahip çıkılmayı bekliyor.
Giresun'da UNESCO Dünya Mirası geçici listesine alınması için başvuru yapılan Giresun Adası turizme kazandırılacak. Projelerin iki ay içerisinde ihalesi yapılacak.
Çok yakın bir zamanda Kültür Bakanlığımızın yatırım programına girmiş olan e, adadaki rekreasyon çalışmalarıyla ilgili bilgi vereceğiz. Bu bağlamda şunu ifade edeyim ki e, Giresun Adası e, hem bölgemizin hem Karadeniz'de yaşanabilir tek ada olarak bizim bir e, değerimiz, tarihi değerimiz, e, kadim, kadim medeniyet, medeniyet, medeniyetimizin simgesi. Bu doğrultuda biz adamızı nihayetinde varoluşuyla, varoluşunda bir e, nihayetinde kuş cenneti, kuş cenneti olarak da hizmet veriyor. Yine aynı zamanda buradaki güzelliğiyle Giresun'a enteresan bir e, güzellik kazandırıyor. Muhteşem bir e, turizm destinasyon, destinasyonu kazandırıyor. Bu varlığı bizim için gurur verici bir hadise. Bunun yanı sıra biz bunu tabii uzun zamandır Giresun'umuzda, Giresun Adası ile ilgili olarak işte e, turizme, halka açma e, hususunda hep çalışmalar konuşuldu. Bugün itibariyle inşallah e, bunun şu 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 noktalarda neticeleneceğini ifade ediyoruz. E, Giresun'umuza, bölgemize ve Türkiye'mize hayırlar getirmesini diyorum. Yani bu bizim turizmimize, Giresun turizmimize büyük bir canlılık katacaktır. Aynı zamanda buradaki turizm demek bizim insanlarımızın yaşam konforu demek.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Araç Araştırmaları Merkezi Başkanlığı tarafından Ulaşan ve Erişen Türkiye iki bin elli üç Ar-Ge Proje Fikir Yarışması ödül töreni düzenlendi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, uzaya fırlatılan TürkSat altı A uydusu için Türkiye'nin ürettiği en yüksek değere sahip teknoloji projelerinden biri dedi.
Bildiğiniz üzere sekiz Temmuz'u dokuz Temmuz'a bağlayan gece uydumuzu ilk yörüngesine başarıyla fırlattık ve uydumuzdan ilk sinyali planlanan şekilde altmış yedinci dakikada aldık. Şu anda uydumuz otuz beş bin yedi yüz seksen altı kilometre uza-, uzaklıktaki yer sabit, yer sabit yörüngeyle haberleşebilmek için o yörüngeye kimyasal etki sistemiyle ateşlenerek aşama aşama kalıncı yörüngesine doğru ilerliyor. Yörüngesine varması için planlanan beşinci ateşleme on Temmuz günü, birinci ateşleme on Temmuz günü gerçekleştirildi. En son ateşleme de dün arkadaşlar gece yarısı Sanayi ve Teknoloji Bakanımızın da yakın takibinde gerçekleştirilmiş oldu. Bunlar hep bizim için gerçekten kıymetli. TürkSat altı A sorunsuz bir şekilde uzaydaki yolculuğuna devam ediyor ve bizler de sabırsızlıkla yıl sonuna kadar bunu inşallah hizmete almayı dört gözle bekliyoruz ve onun heyecanını yaşıyoruz.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Kırsal Kalkınma Hamlesi kapsamında Halk Ekmek Fabrikası bünyesinde hayata geçirdiği Başkent Market Projesi meyvelerini veriyor. Halk Ekmek Fabrikası kurulduğu günden bu yana aralarında kadınların da kurucusu olduğu kooperatiflerden beş yüz elli milyon liraya yakın yöresel ürün satın alarak hem üreticilere destek verdi hem de başkentlileri uygun fiyata doğal ürünlere kavuşturdu.
beş yıl önce hayata geçirdiğimiz Başkent Market projesi ürünü kooperatiflerimizin yanında olduk. Toplam yetmiş üç kooperatiften yaklaşık beş yüz elli milyon liralık yöresel ürün satın alarak üreticimize önemli ekonomik destek verdik. Şu anda yeni Başkent Market şubemiz, üç fabrika satış mağazamız, üç başkent büfesi olmak üzere altı buçuk milyon Ankaralı'ya en iyi, en kaliteli hizmeti en uygun fiyata sunuyoruz. Kısacası öncelikli projelerinden olan Başkent Market projesi çok önemli bir misyonu yerine getiriyor. Başkent marketleriyle, büfesiyle, şubeleriyle Türkiye'deki en büyük belediye marketi olma özelliğini taşımaktadır.
İkinci el araç satışlarında durgunluk devam ediyor yurdun dört bir tarafında. Şimdi Hatay'a gideceğiz. Hatay'ın Antakya ilçesinde her pazar günü kurulan ve üç yüz ila beş yüz aracın satışa sunulduğu araç pazarında vatandaşların durgun bekleyişi devam ediyor. Bakalım neler söylüyorlar.
Biraz araba piyasası bayağı düşmüş ve ikinci el satışları durmuş. Görürseniz bak hep burada yani insandan çok araba var. Yani satılmıyor. Getiriyoruz arabaları, hep piyasalar ölü para veriyorlar. İşte o artık nasıl oluruna bakacağız. Biz de düşünüyoruz. Ya bak iki bin üç model A B S var. E, hidrolik direksiyon, otomatik cam. Ya bir türlü iki yüz bin lira vereceğim isteyen varsa. Ama yok, satışımız yok. Her yer araba dolu. Ama satış yok. Artık inşallah önümüzdeki ay düzelir. Vallahi. Burada bir buçuğa da bulursun. yüz T L'ye de seksen T L'ye de bulursun. Ben arabamı vallahi <laughs> altı haftadır getiriyorum.
Kaç haftadır abi?
Altı. Ama işte kısmet ölü fiyat veriyorlar. yüz elli lira veriyorlar. Benim arabamın değeri iki yüz lira. Ama yüz elli lira verdikleri için ben de satmıyorum.
Ortalama yani yedi yüz bin arası araç var herhalde. Bayağı var. Diğer taraflarda da var çünkü büyük bir yer.
Peki abi,
Yani burada yüz binden tut bir, bir buçuk milyona kadar araba bulabilirler.
peki abi piyasa nasıl?
Piyasa valla serbest piyasa. Herkes kafasına göre bir fiyat tutturmuş. Yani çok dengesiz. Hani aracın fiyatını bilemiyorsun, tahmin edemiyorsun. Herkes internete bakıp fiyat biçiyor. Arkadaşına sorup fiyat biçiyor. Gerçek pi- piyasayı hiç kimse bilmiyor şu anda. Ya araba satan bence bir daha almıyor, satan faize yatırıyor. Gelip alan da yok zaten.
Siirt'te el sanatları kursuna giden ve hediyelik eşya yapan ev hanımları yaptıkları ürünleri satmak için iş yeri açtı.
Amacımız burada Siirt halkına Çini'yi, Osmanlı'dan kalan el sanatlarını, hat sanatlarını tanıtmak. Bunları tanıttıktan sonra da e, Siirtli ev hanımlarını e, ticarete daha da iyi bir şekilde katmak istiyoruz. Bu sebeple böyle bir atölye kurmayı düşündük ve hocamız sayesinde böyle bir atölyeye sahip olduk. Genellikle buraya ev hanımları gelecek. Ev hanımları gelip burada istedikleri gibi çayını kahvesini içip hocamızdan eğitim alıp eğitim aldıktan sonra da o yaptıkları sanatları satabilecekler. Böyle küçük çaplı bir iş imkanı sunmayı çalışıyoruz.
Şu anda bugün açılışımıza açılışımızı yaptık ee, ve haftanın beş günü de burada burada bulunuyoruz. Atölyemiz burada. Ee, burada yaptığımız ürünleri biz e, kendi el emeğimizle yapıp e, ailemize destek e, destek vermeye çalışıyoruz. Bütün ev hanımları da buraya davet ediyorum.
Çini sanatı yapıyoruz, çömlek yapıyoruz. E, ayrıyeten de yaptığımız ürünleri satarak e, ekonomiye katkı sağlıyoruz. Bütün ev hanımlarını bekliyoruz.
Yaz aylarının vazgeçilmez aksesuarı olan ve güneş ışınlarından korunmak için kullanılan güneş gözlüklerinin de tabii her şey gibi fiyatları arttı, uçtu gitti. Fakat ucuz olsun diye sahtesini alırsanız göz hastalıklarına davetiye çıkarmış olursunuz. Uzmanlar uyarıyor.
Yazın başlamasıyla tabii halkımız yani güneş gözlüğü bir rekabet var, yani özellikle güneş gözlüğü almak istiyorlar. Dolayısıyla tabii güneş gözlüğü almak için de sırf sağda solda veya işte caddelerde, işte pasajlarda veya işte optikçi olmayan arkadaşlar da kesinlikle güneş gözlüğü almamalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü kaliteli bir güneş, güneş gözlüğü almak için optikçi arkadaşlarımızı tavsiye ederiz. Çünkü onlar Sağlık Bakanlığı'nda ruhsatlanmış, e, üniversite mezunu, diplomalı kişilerdir. Dolayısıyla yani sırf ben güneş gözlüğü alacağım diye e, illa işte kötü yerlerde veya işte e, mesleği olmayan, ruhsatı olmayan, diploması olmayan e, gözlükleri e, almamalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü onlar kalitesidir. E, camları Çin'den gelme, çerçevesi Çin'den gelme. Dolayısıyla kötü bir gözlüktür. Dolayısıyla onu takacağını hiç takmasın daha iyi. Ama güzel bir güneş gözlüğü alacaksa optikçi arkadaşlarımızı tavsiye ederiz. Orada hem optikçi arkadaşlarım yüzünün şekline, şemasına neyse ona göre bir güneş gözlüğü tavsiye eder ve kaliteli en az iki yıl bir garantisi vardır. Yani garanti belgesini almadan kesinlikle güneş gözlüğü almamalarını tavsiye ediyoruz. Yani sahte güneş gözlüğü aldığı zaman e, ileride e, yani bu göz başka bir şey değildir.
En önemli uzuvlarımızdan bir tanesi gözdür. Dolayısıyla ileride yani her bir hastalık çıkabilir. Özellikle kırk yaş üstü kişilerde katarak olabilir. Onun için e, sakıncalı görüyoruz hatta güneş gözü almalarında. Normal bir güneş gözü optikçi arkadaşlarımız olduğu zaman kalitesine göre, e, çerçevenin kalitesine, güneş camın kalitesine göre bin liradan başlar, yani bin liradan başlar on beş yirmi bin lira kadar da çıkabiliyor. Dolayısıyla marka göre, kalitesine göre değişebiliyor. Ama herkesin bütçesine göre arkadaşlarımız da mevcut yani.
Sivas Organize Sanayi Bölgesi Sanayicileri Derneği ve ESTAŞ Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Timuçin, Sivas birinci Organize Sanayi Bölgesi'nin cazibe merkezine alınması durumunda yaklaşık dört bin kişilik istihdam alanının oluşacağını söylüyor.
Şu ana kadar birinci organize sanayinde cazibe merkezi desteklerinden maalesef faydalanamıyoruz. Aslında e, hala da umudumuzu tüketmiş değiliz. Hala da talep, talebimiz var. Birinci organize sanayiye, daha doğrusu Sivas'taki organize sanayilere de e, cazibe merkezi desteklerinin verilmesi gerektiğine inanıyoruz. Ve bu konuda Cumhurbaşkanı'ndan e, ilgi bekliyoruz. Şimdi Sivas birinci organize sanayi bölgemizde firmalarımız yirmi senelik, yirmi beş senelik oturmuş firmalar ve bu firmalarımız ağırlıklı olarak ihracat yapmakta. Bu firmalarımızın eğer böyle bir destek verildiği takdirde çok hızlı büyüyeceklerini ve e, ülke ekonomisine çok ve büyük katkıları olacağını, hatta çalışan sayısının da en az yüzde yirmi beş artırılacağını e, biz e, ifade ettik. Hatta biz bunu taahhüt ettik. Yani dedik ki eğer birinci organize sanayide de cazibe merkezi destekleri verilirse yani en az e, dört bin kişilik yeni bir istihdam alanı açabiliriz diye destek şeyimiz var, taahhüdümüz var. Bu hala da geçerli. E, kalifiye elemanlara ihtiyacımız var. Aranan elemanlara ihtiyacımız var. Çünkü e, şu anda ülkemizde geldiğimiz noktada yetişmiş eleman ihtiyacı çok fazla. Firmalarımızın e, kalifiye elemana ihtiyacı var. Bu elemanları sağlamak için de meslek liselerine değer vermemiz, önem vermemiz gerekiyor ve bu okullarımızın sayısını artırmamız gerekiyor. Şimdi biz e, Sivas Organize Sanayicileri olarak diyoruz ki, şimdi nasıl üniversitelerimizde son sınıf öğrencilerine kariyer günleri yapılıyor. Üniversitelerimiz e, o lise öğrencilerine e, üniversitelerini tanıtım programları yapıyor. Gelin biz de Milli Eğitimle birlikte ortaokul mezunu çocuklara, ortaokul mezunu çocukların ailelerine, anne babalarına e, kariyer programları yapalım.
Güneş enerjisini elektrik enerjisine dönüştürerek Türkiye'nin yıllık elektrik üretimine katkı sağlayan Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi kendi ihtiyacını karşılamanın yanında tüketim fazlasıyla enerjiyi de satarak yaklaşık yedi milyonluk gelir elde etti.
Biz e, Karaman'da, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde öncelikle öğrencilerimizin eğitimi için, daha sonra da e, iç tüketimimizi e, yenilenebilir enerji kaynağı olan güneş enerji santralinden karşılamak amacıyla böyle bir proje yürüttük. iki bin on yedi yılından itibaren üniversitemizde yaklaşık e, on bir e, gigawattlık bir üretim gerçekleşti. Bu üretim e, herkesin anlayacağı dilde anlatmak gerekirse yaklaşık yüz on bin evin tüketimine karşılık geliyor. Bunun dört gigawatt olan kısmını sat-, sattı üniversitemiz ve bir kar elde etti. Bu da kırk bin evin e, enerji tüketimine karşılık gelecektir. Bu projenin daha da ilerlemesini ve e, yeni e, G E S santralinin kurulumu için de çalışmalarımızı başlattık. Biz bu tesisimizle üniversitemizin iç tüketiminin çok önemli bir kısmını karşılıyoruz. Aynı zamanda yedi milyon kurulduğundan bugüne yedi milyon kadar bir gelir elde etmiş bulunmaktayız. Güneş enerjisi tesisinin buradaki yenilenebilir enerji kaynağı olarak kullanılması hem çevremize hem Karaman'a hem de ülkemizin sıfır, iki bin elli üç sıfır karbon emisyon hedefine katkıda bulunmaktadır. Şu andaki tesisimizde yaklaşık dört bin iki yüz otuz panel bulunmaktadır. Bu paneller e, gereken bakıma ve e, tadilatları peyderpey yapılmaktadır. Aynı zamanda e, üniversitemizin e, enerji verimliliği üzerine yaptığı çalışmalarda da panellerin verimli çalışması e, amacıyla yapılan Ar-Ge çalışmaları sürdürülmektedir. Biz e, enerjiyi daha verimli kullanmak ve kullandığımız, azalttığımız tüketimi, enerji tüketimini verimli, e, yenilenebilir enerji kaynaklarından elde etmek üzere e, buna benzer projelere devam edeceğiz. E, tüm Türkiye'ye e, ve bölgemize örnek olması gerektiğini düşünüyoruz. Enerjiyi daha az kullanarak, verimli kullanarak aza indirmek ve bu ihtiyacımız olan enerjiyi de yenilenebilir enerji kaynaklarından, e, buradaki gibi bir G E S santralinden karşılamak üzere e, oluşturulan tüm projelerin ülkemize faydalı olacağını, e, ülkemizin hedeflerine, e, karbon sıfır hedeflerine katkıda bulunacağını, çevreyi daha yaşanılabilir bir hale getireceğini ve ülkemizin enerjide dışa bağımlılığını azaltacağını biliyoruz ve bu tür projelerin yaygınlaşmasını hedefliyoruz.
Sevgili seyirciler, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte saat on ikide Agroekonomi'de buluşalım. Görüşmek üzere.